Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinden yepyeni kamera arkası muhteşem görüntüler getirdim. Yepyeni kırk yedinci bölüm çekimlerinden gelen muhteşem kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Yalı Çapkını setinden başrol oyuncu Afra Saraçoğlu'nun kamera arkası yepyeni muhteşem görüntüleri geldi. Setten gelen yeni görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Kamera arkası yepyeni görüntüler anında sizlere takdim etmeye devam edeceğim. Bugünkü çekimlerden olan yepyeni görüntüleri bir araya toplayarak sizler için sunmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını setinden ve oyuncularından birbirinden güzel set paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.